Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin nokta com'da.
Bu da sana ders olsun.
Merhaba, ders izleyine hoş geldiniz. Ben Ahmet Hoca. Bugünkü dersimiz aydınlanma. Aydınlanma, bir yüzeye düşen ışık yoğunluğuna aydınlanma denir. Burada ışık kaynağımız her tarafa ışığı saçar, paralel olabilir veya noktasal olabilir veya küresel olabilir. Etrafa doğrular şeklinde yaydığı ışık yüzey tarafından ne kadar etkilendiğini araştıracağız. Işık şiddeti yedi temel büyüklükten biri olan ışık şiddeti birimi kandeladır. yedi temel büyüklüğümüz neydi? Kısa muz diye aklımızda kalsın diye yazardık. Buradaki I ışık şiddeti birimi kandela, diğerlerini de unutmayalım. Işık akısı birim yüzeye düşen tane sayısıdır. Merkezden çıkan, yani ışık kaynağından çıkan ışıklardan yüzeye gelen tane sayısına ışık akısı denir. Birimi lümendir. Lümen, bir lümen ışık şiddeti bir kandela olan noktasal bir kaynaktan bir metre uzaklıktaki bir metrekarelik yüzeye düşen ışık akısıdır. Yani tane sayısıdır. Burada I ışık şiddeti olan bir kaynağı bir kürenin merkezine koyduğumuzda yüzeye düşen toplam ışık akısı ne kadardır diye bakarsak, buradaki merkezdeki oluşacak I'nın etrafa saçtığı ışık taneleri kürenin yüzeyi tarafından yakalanacak. Kürenin yüzey alanı dört pi r kare. Buradaki aldığımız yarıçap bir olduğu için dört pi olacak çarpı I. Bunu formalize ettiğimizde yüzeye düşen ışık akısı dört pi i'ya eşit. Eğer kürenin yarısı alınırsa dolayısıyla üst tarafa giden ışıklar sadece yüzeye gelip çarpacağından dolayı alt tarafı olmayacak. Dolayısıyla bizim ışık akısının da yarısını almamız lazım. Eğer dörtte birini alınırsa yüzeye düşen ışık akısı da dörtte bire düşecek. Dolayısıyla pi çarpı I kadar kalacak. Buradaki ışık kaynağının etrafını saran küre olmak zorunda değil. Örneğin ışık kaynağının etrafını bir küp sarıyorsa o zaman küpün üzerine düşen ışık akısı ile buradaki kürenin üzerine düşen ışık akısı aynı olur. Çünkü merkezden çıkan ışık taneleri her halükarda bu kürenin yüzeyine düşecek, tamamen kapattığı için.
Birim yüzeye düşen ışık akısına aydınlanma şiddeti denir. Birimi lükstür. Burada ışık akısını tüm yüzeye böldüğümüzde aydınlanmayı elde ederiz. Buradaki basınç kuvveti ve basınç arasındaki alaka gibidir. Basınç kuvveti neydi? Tüm yüzeye uygulanan kuvvet. Basınç ise birim yüzeye uygulanan kuvvet. Işık akısı eğer kürenin yüzey alanı olarak düşünürsek dört pi i'da I kadar ışık akısı oluşuyordu. Kürenin yüzey alanı da dört pi r kareydi. Dolayısıyla aydınlanmayı buradan çektiğimizde I bölü r kare olarak buluruz. Bir nokta üzerinde oluşturduğumuz aydınlanma için bu şekilde K noktasındaki aydınlanmamızı buluruz. Eğer K noktasına olan aydınlanmayı bulmak için uzaklığı D kadar gene ama dik değilse, yani yüzeye dik değilse aydınlanmayı nasıl bulacağız? Normal çizeriz K, L noktasından normal çizdik. Normalle gelen ışının arasındaki açıya bağlı olarak aydınlanma I bölü D kare çarpı kosinüs alfa diye bir düzeltme yapmamız gerekir. Yukarıda verilen birimleri karşısındaki uygun büyüklüklerle eşleştirelim. Aydınlanma şiddetinin birimi lükstü. yedi temel büyüklükten biri olan ışık şiddeti kandela idi. Işık akısı da lümendir. K noktasından çıkan ışınlar O noktasına giderken aradaki mesafeye D diyorum. Aydınlanma E eşittir I bölü D kareden, I kaynağım aynı, D mesafesi aynı olmak şartıyla. Engeli biz yaklaştırdığımızda I ve D değişmediği için aydınlanma değişmez. Peki bunu yaklaştırdığımızda ne olur? Maviyle çiziyorum. Yaklaştırdığımızda göreceğiniz gibi perde üzerine göndereceğimiz ışık tane sayısı artacaktır. Delik daha yakın olduğu için perde üzerine gönderdiğimiz ışık tane sayısı artıyor. Aydınlanmanın diğer formülü neydi? Fi bölü A idi. Yani yüzeye düşen tane sayısı bölü yüzey alanı. E peki yüzey alanına düşen tane sayısı artmasına rağmen biz aydınlanmaya niye değişmez diye bulduk? Çünkü biz bu engeli yaklaştırdığımızda yüzey alanı, aydınlanan yüzey alanı da artmış oldu. Dolayısıyla oranı, yani aydınlanma değişmemiş oldu. Işık kaynağının üst tarafta oluşturduğu ışık akısı dört pi i'nın yarım bir küre olduğu için yarısı kadar. L'de oluşturduğu aydınlanma da dörtte bir olduğu için kürenin dört pi i bölü dört kadar ışık akısı oluşacaktır.
Buradaki oluşan ışık akılarını yazarsak buraya dört pi i bölü iki, dört pi i bölü dört. Dolayısıyla buradan iki çıkacaktır. Merkezden çıkan bütün ışık tanecikleri K küpünün ya da L küresinin üzerine düşeceğine göre, dolayısıyla merkezden çıkan bütün taneler kürenin üzerine düştüğünden dolayı K'daki ve L'deki yüzeyine düşen tane sayısı birbirine eşit olur. Dolayısıyla burada sonuç bir olacak. Burada ışık kaynağını çevreleyen parçanın büyüklüğü önemli değil. Işık kaynağını tamamen çevreleyebiliyorsa yüzeye düşecek tane sayısı değişmeyecektir. Aydınlanma I bölü D kareydi. Bir ışık kaynağımızın D kadar uzaklıkta dik olarak duran bir noktada oluşturduğu aydınlanma I bölü D kare kadar. Ancak bir ışık kaynağının bir açıyla tuttuğumuzda bir noktaya, oradaki aydınlanma için yüzeyin normali, yani yüzeye dik olan ile yaptığı açıyı hesaba katarak yapmamız gerekiyor aydınlanma için. Peki niye böyle bir şey yapıyoruz? Çünkü yüzeye dik gelmediğinde yüzeye düşen tane sayısı değişir. Ondan dolayı bu yüzeye düşen tane sayısını bulabilmek için kosinüsü kullanıyoruz. Örneğin burada A kadar yüzey olduğunu düşünün. Buraya dik olan parçayı alabilmek için bu yüzeyin alfa kadar döndürüldüğünü düşünün. Alfa kadar döndürüldüğünde mi daha çok alır? Bu şekilde durduğunda mı daha çok ışık alır? Bu şekilde durduğunda daha azaldığı için bu azlığı ifade etmek için kosinüs alfa ifadesi kullanılır. Burada K noktasındaki aydınlanma için I bölü uzaklığın karesi, iki D'nin karesi. L noktasındaki aydınlanma için I bölü uzaklığın karesi, burası kök beş D eder. Kök beş D'nin karesi çarpı, buradaki açıyı kullanmanız lazım. Açı kosinüs komşu bölü, burası iki, hipotenüs iki bölü kök beşe eşit. M noktasının aydınlanmasını hesaplarsak dik olduğu için I bölü bir D'nin karesi yapar. Dolayısıyla burada En büyük olan M oldu. Sonra K oldu. Sonra L oldu. Burada bu kadar işlem yapmadan da bu zaten gözüküyordu. En yakın olan da aydınlanma en fazla olur. En uzak olan da aydınlanma en az olur. Gördüğünüz gibi M en yakın olduğu için aydınlanması en fazla. L kök beş D kadar, yani iki D'den daha fazla uzaklıkta olduğu için aydınlanması en az olacağını işlemler yapmadan da söyleyebilirdik. Bir sonraki derse görüşmek üzere, sağlıcakla kalın.